Organik bir sohbete ve doğayla baş başa bir gezintiye hazır mısınız? Büşra Pekin'le Başkan filmini çektiği Tunceli'de Munzur Çayı üzerinde gezintiye çıktık. İşte Ömür Sabuncuoğlu ve Büşra Pekin'in Tunceli gezisinden hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz görüntüler.
Büşra Pekin'le Tunceli'de doğayla baş başa organik bir sohbete hazır mısınız?
Tabiatın en güzel olduğu yerlerden birindeyiz şu anda.
Bu görüntüler Show T V'ye özel. Büşra Pekin nasıl terlik anne oldu?
Terlik kadın diyebilirim yani benim karakter için.
Eğer canınız sıkılıyorsa benim de ayağım kaşınıyor değil misiniz?
İddialı sözler. Büşra Pekin nasıl kilo alıp verme uzmanı oldu?
Ben çok uzmanlaştım artık bu konuda.
Munzur Çayı'nda çılgın röportaj. Büşra Pekin buz gibi suda nasıl zor anlar yaşadı?
Ne kadar süre kalabileceğiz? Challenge.
Evet, hadi bakalım. Şu an hayatında biri var mı?
Yok.
Yok mu?
Vallahi yok.
Estetik var mı?
Var.
Var. Nerede?
Burnumda.
Magazin tarihinin en doğal, en organik sohbetine bayılacaksınız.
Büşra, sesinin güzel olduğunu biliyoruz. Bir şey söylemek ister misin?
Çok teşekkür ederim. Şimdi almayayım.
Bu pazar çok samimi bir ünlüyle, çok organik bir sohbetle karşınızdayız. Ömür Sabuncuoğlu Başkan filminin çekimleri için Tunceli'de ve bakın yanında kim var?
Günaydınlar, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Bu sabah sizlere Tunceli Ovacık'tan günaydın diyorum. Yanımda Büşra Pekin var. Birlikte gezeceğiz. Başkan filmi için geldik.
Evet. Hoş geldiniz Tunceli Ovacığımıza.
Hoş bulduk.
Ovacık'ın Yayla Günü Köprüsü'nde başlıyor sohbetimiz. Ama Asma Köprü neredeyse yüz yıllık olunca biraz sallantılı başlıyoruz gezimize.
Şu an e, tarihi bir köprüde yürüyoruz.
Evet.
İsmi, ismini unuttuk ama şu an hatırladık.
İsmi, ismi Yayla Günü Köprüsü.
Evet. Yayla Günü Köprüsü.
Evet.
Daha önce böyle bir köprüde yürümüş müydün?
Yürü, yani bu kadar sallanan bir köprüde yürümemiş olabilirim.
Başkan filmi için buradayız. Bir aydır burada Büşra Pekin filmi için.
Bizim filmimiz de çoğunlukla gündüz sahnelerinden oluşuyor.
Hı hı.
Çok sıcak fakat senaryomuz o kadar güzel ki Ömür. Çok eğleniyoruz. Ee, bir şekilde bize e, unutturuyor yaptığımız başarılı iş o sıcakları.
Hı hı.
Ama e, elbette zorlukları var.
İlk kez geliyor Tunceli'ye.
Yani e, aslında Mucize filmini biz e, Kars'ta çekmiştik.
Evet.
E, bir o zaman böyle bir deneyimim olmuştu. İzmir'de çok film çektik. İşte e, Köyceğiz'de çok film çektik ama e, Bu coğrafyada ilk defa bulunuyorum.
İlk kez, evet. Çok hoş bir yer gerçekten.
Evet. İlk defa da geliyorum bu arada Tunceli'ye, Ovacık'a.
Hı hı.
Tunceli'nin simgesi Munzur Çayı'nın üstündeyiz. Buz gibi bir su, harika bir doğayla baş başayız.
Ayaklar suya girdi mi hiç?
Ayaklar suya girmez mi? Buz gibi ama yani öyle soğuk ki e, soğuk hissi değil yanma hissini hissediyorsun aslında.
Oo, bayağı.
Evet. Ama e, gündüzleri çok sıcak olduğu için o bizi ferahlatıyor. Tertemiz bir su. Munzur suyu.
Denesek mi bugün?
Deneyelim.
Deneyelim değil mi?
Deneyelim.
<laughs> Hakikaten çok güzel gözüküyor.
Evet.
Evet.
Çok çok nefis ve her yer böyle bu arada. Yani sete giderken gittiğimiz yolların hepsinde mutlaka Munzur Çayı'nın yanından geçiyor oluyoruz.
Hı.
E, yönetmenimiz de buralı olduğu için, evet yönetmenimiz de buralı olduğu için buraları çok e, iyi biliyor ve e, en güzel resim alabileceğimiz en güzel yerlere gittik çekim yapmaya.
Öyle mi? Harika.
Munzur suyunun gözelerine geldik.
Şimdi artık geldik. E, Munzur gözelerindeyiz.
Evet.
Gezeceğiz.
Aynen.
Ayakları.
Buranın doğal harikası da Munzur Gözeleri.
Hikayesini anlatmak ister misin? Oraya gidince mi konuşalım?
Oraya gidince konuşalım.
Hadi konuşalım.
Yerinde.
Tabiatın en güzel olduğu yerlerden birindeyiz şu anda. Anlatmak ister misin bu efsanevi hikayeyi?
Evet, bir hikaye varmış. Biz de buraya geldiğimizde öğrendik. E, Munzur adında bir çoban varmış. E, bir gün e, taşıdığı sütleri yere dökmüş ve bu gözeler oluşmuş. Yani şuradaki gözeler tane tane su oradan çıkıyor, görüyorsunuz. Bu bir efsane tabii.
Tabii.
E, fakat e, bu topraklarda bu hikaye bu şekilde anılıyor.
Hı hı.
Ve siz Munzur Çobanı'na buradan e, selam olsun diyelim.
Tunceli'nin eşsiz doğasında çekilen Başkan filminin öyküsünü dinleyelim mi Büşra Pekin'den?
Bir belediye başkanının ve bir belediye başkan adayının kıyasıya mücadelesini konu alıyor filmimiz. Çok eğlenceli bir dille, çok mizahi bir dille e, ele alınmış senaryo. E, tamamen kurgusal karakterler, bir yere göndermesi olan e, ya da daha önce yaşamış e, karakterler değil, günümüzde yaşayan, e, çok zengin, çok eğlenceli e, bir e, geniş bir kadrodan oluşan bir film.
First Lady'lik ona yabancı değil. Daha önce Kolonya Cumhuriyeti filminde de First Lady'ydi.
Ben de belediye başkan adayı Necip Memili'nin oynadığı Zeynel karakterinin eşiyim.
Ee, evet, yani sevgili yönetmenler, yapımcılar bana bunu layık görmüşler.
Devamlı bir First Lady durumun var. Kolonya Cumhuriyeti gibi
<laughs> Teşekkür ediyorum. First Lady'liğe alışkınım Kolonya Cumhuriyeti filminden. O da tabii bambaşka bir film. Ee, absürt komedisi olan e, çok eğlenceli bir filmdi. Bu film de bambaşka, e, çok samimi, çok gerçek bir yerden, içinde küfür olmayan e, ama her daim güldüren ve finalinde de ciddi anlamda ağlatan bir e, hikayesi var.
hikayesi var.
Film için iki kere First Lady oldu. Peki ya gerçek hayatta?
Peki gerçek hayatta First Lady olmak ister miydin ya da hiç siyasete atılmayı düşündün mü?
Hiç, ben hiç anlamam.
First Lady'lik
Ee, yani anlamadığım için eşime e, iyi destek <laughs> olamayabilirdim. Ama e, tabii gönül bu. Seversem neden olmasın?
değil mi? Belki ileride görürüz.
Belki ileride olabilir. Rollerden alışkınım. Biraz pratiğim var. <laughs>
Bir köpek çıkıyor karşımıza Munzur'u gezerken. Pek sevimli maşallah. Başkan filminin ekibi Tunceli'nin sokak hayvanlarına çok destek olmuş.
Bizim burada e, oyuncu ekibimiz olarak ekip arkadaşlarımız yapımla beraber başlattığımız bir kampanya var. E, sokak buradaki burada yaşayan sokak hayvanlarına destek oluyoruz.
Daha ne kadar güzel.
E, belediyeye de bu durumu bildirdik. E, otelimize de bu durumu bildirdik. Hepimiz el birliğiyle e, onlar için elimizden geleni yapacağız. Hatta çok ufak Cesur diye bir köpeğimiz var. E, bir yavru.
Hı hı.
E, onu da e, aramızdan birileri sahiplenecek gibi. Diren, evet Diren, Diren Polatoğulları'nın kızı Sev var.
Sahiplenmişler diye duydum ve İstanbul'a gidiyormuş.
Çok seviyoruz onu.
Evet.
E, Sev ona aşık oldu. En çok o ilgileniyor zaten. Annesi. E, onlar e, götürecekler. Öyle görünüyor.
Başkan filmi Büşra Pekin için bir ilk olma özelliğini taşıyor.
İlk kez galiba bir sinema filminde anneyi oynuyorsun.
Evet, yani bu zamana kadar on yedi on sekiz tane sinema filmim var. Ve e, hiç anne olmamıştım. İlginç değil mi?
İlginç. Nasıl peki?
Aynen. Ee, çok güzel. Bu arada çok yetenekli üç e, küçük oyuncu arkadaşımızla, çocuk oyuncu arkadaşımızla çalıştık. E, karakter de çocuklarına çok düşkün.
Hı hı.
E, çok bağlı ama e, çocuklar sıkıntı yarattığında e, terlik en e, yakın dostu. Annelerimizden hatırlarız. Yani o terliği hepimiz bir görmüşlüğümüz vardır.
Filmde üç çocuğunu ara sıra terlikle korkutan bir anne o.
Terlik kadın diyebilirim yani benim karakter için. <laughs>
İşte Başkan filminin kamera arkasından Büşra Pekin'in terlik anne olduğu o görüntüler.
Yok, eğer canınız sıkılıyorsa benim de ayağım kaşınıyor dersiniz.
Dilerseniz şöyle yapalım. Bugünkü mücadelemize önde sizler, arkada terlik parkuruyla başlayabiliriz. Ben almayayım anne. Peki ya siz beyler? Hava güneşli, şartlar müsait. İnşallah başka bir zaman anne. Tamam tamam, gerilmeyin yavrularım.
Yılbaşı Gecesi filmi için sarışın olmuştu. Saçı eski haline dönmüş sandık ama öyle değil.
Eskiden daha bile koyuydu. Burada güzel, çok tatlı bir çikolata kahvesi oldu.
Evet.
Ee, Yılbaşı Gecesi filmi için sarı olmuştum. Saçlarım da yanınca birazcık onu muhafaza etmek istedik. Bu filmde ben aslında bir peruk takıyorum. Şu an saçımdaki bir peruk.
Peruk.
Evet. Ee, artık bu iş çok ilerledi. Çok doğal, çok güzel.
Ben fark etmedim, söyleyeyim.
Hiç belli olmuyor.
Boyattı zannettim. Evet.
Hiç, hiç belli olmuyor gerçekten. Ee, aslında kendisi bir peruk.
Peru oldukça doğal duruyor.
Rahat da ediyorum bir taraftan. Yani işte bizim şeydir, hazırlıkta fönler çekilir, saçlar yapılır falan. Hani saç da bir şekilde yıpranmıyor. Ee, peruğu takıyorum ve çıkıyorum.
Bu iyi bir şey tabii. Oyuncular için iyi bir şey.
Çok pratik.
Rolü için en çok değişen ünlülerin başında geliyor. Bir filminde sarışın bir şarkıcı, bir filminde Dilberay, diğerinde bambaşka bir kadın.
Değişmeyi çok seviyorum. Farklı e, rollerimde de hayatımda da değişmeyi çok seviyorum. E, o yüzden sanırım hayatıma böyle değişik değişik peruklarla arada devam edebilirim.
Devam.
Özel hayatımda da devam edebilirim.
Filmleri için kilo alıp veren de bir isim aynı zamanda.
E, aslında bu proje için bir üç dört kilo, bir üç dört kilo aldım.
Aldın mı?
Bir anneyi oynuyorum. E, aslında bir geçen ay çok fittim. Bundan daha zayıftım. Ama bu rol için biraz daha böyle yanaklı olmanın, biraz daha böyle toplu olmanın daha çok yakışacağını düşündüm.
Bu konuda iddialı, sağlığını bozmadan sık sık kilo alıp verebiliyor.
Zor olmuyor mu böyle yani devamlı almak, vermek? Dilberay'da da aldın.
Ben çok uzmanlaştım artık bu konuda. Yani bu işi en iyi bilen kişilerden e, bu işi öğrendim. Kitaplar okudum, videolar izledim. E, Osman Müftüoğlu, Ayşegül Çoruhlu, Mark Hyman, çok önemli isimler var, doktorlar var ve onlardan e, iyi bilgiler aldım. Ama genel hayatımda sağlıklı olmak adına fit bir yerde, iyi bir kiloda durmayı tabii ki tercih ediyorum ama roller içinde alıp vermek beni çok zorlamıyor.
Tatlım Tatlım filmindeki rol arkadaşı Gupse Özay rol için kilo alıp verirken rahatsızlanmıştı ama Büşra Pekin'in maşallahı var.
Biliyorsun Gupse Özay böyle rahatsızlandı, bayağı ciddi bir şey atlattı.
Evet, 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 aynen. Ciddi bir şey atlattı. Ee, yani ben henüz bununla alakalı bir sıkıntı yaşamadım.
Hı, yaşadım.
Ama tabii ki çok ciddi anlamda yani on on beş kilo gibi bir kilo almayı tercih etmem. dört kilolar, beş kilolar. E, Dilberay için bir sekiz dokuz kilo almıştım. O da sınırdaydı artık yani. E, o da fazlaydı. E, tabii çok tercih etmiyorum ama bazen bazı roller o kadar Hoşumuza gidiyor ki dayanamıyoruz. E, giriyoruz o yolculuğa.
Sohbet tatlı ama Munzur Çayı'nın üstünde gezerken bu sohbete biraz hareket katmak gerek. Bakın ne yapıyor Büşra Pekin ve Ömür Sabuncuoğlu.
Munzur suyuna giriyoruz.
Çok çılgınca bir şey.
Büyük cesaret ister.
Çünkü saat şu an yedi oldu ve biz aslında donuyoruz.
Yani hani gündüz girdiğin zaman bile donuyorsun. Bu saatlerde bakalım ne kadar süre kalabileceğiz? Challenge.
Evet, hadi bakalım.
Biliyoruz hava çok sıcak ülkemizde ama burası Munzur Çayı. Yaz kış buz gibi olmasıyla bilinir Munzur. Bu iki güzel hanım şu an çok üşüyor ama show must go on.
Woo! Woo! Sor bakalım. Sor bakalım.
Şu an hayatında biri var mı?
Yok.
Yok mu?
Vallahi yok.
Estetik var mı?
Var.
Var.
<laughs> Burnumda.
Buz gibi suyun üstünde dünyanın en kısa röportajı eğlenceliydi.
Yaptığın en çılgınca şey neydi?
Bu saatte Munzur suyuna girmek.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi.
Evet, kırk saniye kalmışız.
Saniye kalmış. Evet.
Yanıyor. Bak, üşümüyor, yanıyor ayaklarımız.
Yanıyor evet şu anda.
<laughs> Evet, bence de.
Güzeldi.
Suyun soğuğunda aşk sorusuna istediğimiz cevabı alamadık. Çıkınca bir daha soruyoruz.
Ne kadar zamandır kimse yok peki?
Dört senedir yok.
Bayağı olmuş.
Çok uzun süre oldu.
Talep var mı?
Yani var, e, bilmediklerim de vardır illaki ama e, ya şöyle e, samimiyetle şunu söylemek isterim.
Değerlendiriyor musun yani?
E, uzunca bir süre hiç hayatımda birisi olsun istemedim. Daha yeni yeni e, acaba güzel bir flörtüm olsa e, mı acaba dediğim bir dönemdeyim. Ama bir aday yok.
Aday yok. Adaylara duyurulur.
<laughs> Duyurma ya kimseye bir şey.
İyi mi bu?
Duyurma bir şey.
İyi mi böyle? <laughs> Böyle iyi mi?
<laughs> Yani e, kendiliğinden olacaksa bir şeyler olsun, gelişsin aslına bakarsan. E, öyle olması daha güzel. Akışta, hayatın akışında.
Munzur suyuna girdikçe alışıyoruz. Sohbete burada devam etmek şahane.
Kaç tane estetiğin var?
E, yüzümde mi?
Yüzünde.
Bir tane var. Ama tabii dolguyu, botoksu falan sayıyorsak filmler için yaptırıyorum. İşte Yılbaşı Gecesi filminde botoks yaptırıyorum. E, ama bu film için e, uzun süredir botoks yaptırmıyorum mesela gibi.
Yüzde nerede var botoks mesela?
Yüzde e, botoks alında var.
Dolgu var mı?
Dolgu Çok Aşk filmi için şuraya dolgu koymuşlardı.
Her şeyin
Daha gençlik, e, daha yirmi üç yirmi dört yaşında bir karakteri oynuyordum. Daha böyle genç durması için.
Bu film için bir şey yaptım.
Bu film için hiçbir şey yapmadım.
Şey yapmadım. En organik.
E, tabii Dilberay en organiği Dilberay. Çünkü bu Çok Aşk'tan bir sene öncesinde Çok Aşk'ta yaptım ya. Hala biraz etkisi vardır onun.
Hı hı.
Ama Dilberay filminde hiç yoktu. Ama Dilberay'da da bant kullandık. Genç sahneler için on dokuz, yirmi üç, yirmi dört yaşlar için yine bantlarla çekmeyi orada da kullandık.
Film için yüzüne bantlarla yaptığı operasyon ve sosyal medyada paylaştığı fotoğraf çok konuşulmuştu.
Bir tane hani fotoğraf paylaştım, çok çocuk gibi olan sarı saçlarında.
Evet.
O çok konuşuldu. Yani hep sosyal medya üzerinden yanıt verdin ama burada hani ben onu ilk kez bir sormak istiyorum.
Evet.
Tamamen hani telefonla yaptığım bir filtre miydi yoksa bant mıydı?
Bant. Bantlar internetten online e, Türkiye'den alınan bantlar değil. E, Amerika'dan işte filmler için, setler için özel çok kuvvetli, çok sağlam bantlar. E, mesela Dilberay'da kaşları burayı çektik yukarıya ama o fotoğrafta çene hattında yukarı çekmiştik. Yani aslında bir nevi e, germe operasyonu gibiydi o bantların efekti.
Büşra Pekin yaşlanmayı durduran isimlerden.
Eskiden Büşra Pekin'e baktığımızda daha böyle e, çocuksu, daha şirin ama yaşla birlikte şu an baktığımızda daha böyle hani
Evet. Ya vallahi hala çocuksuyum aslında. Yani ruhum çocuksu. E, ama e, rol skalamı genişletmek adına da e, içimde olan farklı Büşraları da artık göstermeye başladım. E, eski yıllarda sosyal medya bu kadar yoktu. E, kilo fazlam vardı. Fotoğraf çekmek bu kadar so- çok fazla yoktu. Normal hayatımda, özel hayatımda hep e, kendine bakmayı seven, kendini güzel ve iyi bulan, e, giyinmeyi seven biri oldum hep.
Ömür Sabuncuoğlu soğuk su challenge'ını pek sevdi.
hayatınla ilgili şu ana kadar yapmadığın bir şey itiraf edecek olsam bu ne olurdu?
Hayatımla ilgili
Bir itiraf hiç yapmadın şu ana kadar.
ha, bu zamana kadar yapmadığım bir itiraf.
Söyleyene kadar suyun içindeyiz.
Vallahi
Başladık. Kaç kere gerçekten aşık oldun? Basmıyor mu?
nasıl? Hasta olacakmışım.
Ha. Kaç kere gerçekten aşık oldun? Evet. yirmi saniyede buradan geçti.
Bilmiyorum. <laughs> Şu an soğuğun etkisiyle gerçekten bilmiyorum.
Sen de hafıza kaybına uğrama.
<laughs> Geçici hafıza kaybına uğradım.
Munzur Çayı'ndan çıkıp kendimizi Tunceli'nin güzel yollarına vuruyoruz. İnekler pek sevimli.
Büşra, sesinin güzel olduğunu biliyoruz. Bir şey söylemek ister misin?
Çok teşekkür ederim. Şimdi almayayım.
Tunceli'de film çekerken bir başka hayvanla da tanışmış.
Doğanın içinde olduğumuz için tabii hayatımda hiç görmediğim Bir güzide hayvanımızı gördüm.
Ne o?
Ayı.
Ayı.
Evet. Ee, burada ayı çok varmış bu arada. Ee, valla karşımıza çıktı. Arabanın içindeydik.
Oo.
Arabanın içinde olmasak ne olurdu bilmiyorum.
Korktun mu?
Hayır, korkmadım.
Yolda yürürken Tunceli halkının sevgisiyle de karşılaşıyoruz.
Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk, teşekkürler. Çok beğendik. Bir aydır buradayız, film çekiyoruz. Evet.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Beğendiniz mi memleketimizi?
Çok beğendik.
Çok güzel.
Peki, hoş geldiniz. Sefalar.
Hoşçakalın, selamlar.
Türk magazin tarihinin en organik sohbetlerinden birini yaptık Büşra Pekin'le. Teşekkür ediyoruz kendisine. Başkan filmini merakla bekliyoruz.
Yolda bu güzel manzarayı görünce dayanamadık, indik. Dedik biraz da burada sohbet edelim.
Aynen, güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben de teşekkür ediyorum.